Bugün bütün topluluk olarak uçuşa gidiyoruz.
Evet. Kanat sığmadığı için arabanın camlarını açtık. Böyle ortaya koyup gidiyoruz.
Bugün ne günü?
Bugün uçuş günü. Evet arkadaşlar, bugün büyük uçuş günü. ABRA takımının ve YUTPA takımının ortak uçuş günü.
Şu anda alışveriş merkezine geldik. Koçtaş'a giriyoruz ve Koçtaş'tan bantlar alacağız birkaç tane. Sonrasında da uçuşa gidiyoruz.
Yavuz, hangileri kaliteli hocam?
Mekanikçimize soralım.
En pahalı olan. Yavuz ilk ürün incelemesi yapıyor önce.
Yunus Emre arıyor kaptanımız. Alo. Bundan iki tane, bundan iki.
Takımımızın kaptanı.
Bantlarımızı aldık. Muazzam seçimler yaptık. Şimdi uçuşa gidiyoruz. Geldim. Ramazan uçarlar mı?
Uluslararası kalkacak tek motor uçarlar ya. Çift motor denemeleri lazım biraz.
Tamam. Bir de çok uçlar tuş bakalım. Tamam. Şu şekilde. Aynen o şekilde. Basket atar gibi.
Ama bak arkanda kanat da var, ona dikkat et.
Atarım bu arada. Kafana çarpmasın.
Uçacak mı kanka bu?
Başka şansı yok. Az kaldı.
Evet. Güzel.
Uçağıma nasılım?
Uçağı bir edit videosu.
Döneyim ben sana
Hayır.
Uçak kanka üçe bölündü. Kuyruk ayrı, gövde ayrı, ön taraf ayrı gitti.
Bize bir
Sonra bir gün önce, yarın yarışmaya gideceğiz yani.
Düşüş hikayesi mi Furkan hocam?
Ağır
Ağır şu an. Tamam, bekle. Ben at dediğimde at, tamam mı?
Tamam.
Aleri onları kontrol etsene.
Hı?
Evet, şu anda uluslararası da uçtu. Aslında şurada bir tane daha dört S var biliyor musun?
Şunları
Şunu da değiştirebiliriz bak.
Uçacak mıyız kanka bugün?
Kanka bununla bunu mi? Yerdeki bataryayla
Çok az kaldı, uçmak üzereyiz.
Ha, kanka tek drone. Hemen bir Kaptanım ne yapıyorsun?
Şu anda Mikrotik'i beslemeye çalışıyoruz ama çok zor.
Kurucu üye.
Buyurun efendim.
Kurucu üye nasılsın?
İyiyim efendim. Siz nasılsınız?
Memnun.
Memnunum. Şu an güzel uçuşlar yapıyoruz. İki tane başarılı uçuş gerçekleştirdik. İnşallah diğer arkadaşlarımız da uçuşlarını başarılı gerçekleştirecekler. Onun dışında milli teknoloji hamlesini burada desteklemek bizim için gerçekten Ee, bu uçak yaklaşık iki yıldır, hatta bu yıl üçüncü yıl, üçüncü kere yarışmaya girecek bizimle.
Furkan.
Ben ben sen tutmaya devam et. Mini salon yaklaşık on kere falan baştan yapıldı. ondan fazla düşüşü vardır. Uçacağız bakalım bugün de.
Teşekkürler. <laughs> Bana mı veriyorsun? Evet. Artık bu uçak bizim oldu Yutfa'nın.
Evet, sizin
Değil mi bizim? Teşekkürler.
Bu uçuşumuzda manuel kalkış.
Neye?
Yaşınız olmuş kaç, yaptığınız hareketlere bak ya. İyi uçuyoruz.
Genel kaptan. Halis hocam söylemek istediğin bir şey var mı?
Başarılı bir gün.
Peki o anı kaydettin mi? Evet.
Tıksın lan sen, bırak beni. Hayır hayır.
Bak bak hareket.
Of.
Ayağıma döküldü. Yine ıslandım. Yine ıslanan ben oldum lan.
Uçağın ameliyatına devam. Ameliyat.
Şimdi iki esprimizi almaya gidiyoruz. Hadi gelin. <laughs> Bağlayabilirsin ama boşuna olur yani.
Boşuna olur. Atacığım ne haber?
İyi senden kanka.
Uluslararası bize iki
Oo dur dur. İki kaptan yan yana. Bir el sıkışın bakalım. Güzel. Hemen bir kanal reklamı.
Arkadaşlar Snowboard and Bike kanalına abone olmayı unutmayın.
Pedere selamlar.
Pedere selam.
Hazır uçak yaptık verdik elinize, hala ağlıyorsunuz ya.
Yorumsuz.
Bana gelip-
Kayıp olan her şeyi buldum kanka, gel. Arkadaşlar bütün antenleri her şeyini almış götürmüş. Bu bizim kumandanın, alın bunu takın bizim kumandaya.
Şunu versene kanka. Bu dokuz yüz on beş mi? Tamam, <laughs> anten bulduk. Al bunu. Başka var mı anten dokuz yüz on beş?
Tek antenle mi uçacağız?
Alın size bir anten daha kanka.
Ver kanka. Aa bunun eşi var lan bizde.
Evet.
Bunu da cebine koy. Arka cebine. İsmail hocam, söylemek istediğin bir şey var mı?
Çok, çok fazla kamera var artık, dayanamıyorum.
Evet.
Bu kadar ünlü olmak zor ya.
Takımlardan memnun musun?
Yani memnunum şu an. Herkes işini yapıyor gibi.
İyi bakalım. İsmail hocam da takımın kurucu üyelerinden. Hakkı ödenmez. İyi günler hocam.
İyi günler.
Çalın, onu da alın kardeşim.
Deponun derinliklerinde buldum çünkü.
Buyurun kardeşim.
Kimse halinden memnun değil ya. Gerçekten abi. Vallahi adamlar her şeyi yaptık verdik, kimse bir şey beğenmiyor ya.
Çok yorucu bir gün. Aksilik.
Abi aksilik yok.
Fazla.
Hiçbir sıkıntı da yok.
Çok fazla yaşandı ya bizde.
Yok yok, sıkıntı yok. Gayet iyi. Uçacağız abi.
Yeter mi Alperen?
Siz uçarsınız, sizi çekerim ya. Bizde şu an her şey eksik.
Her şey.
<laughs> Bir tek uçağın gövdesi falan var böyle. Şey yapacağım.
El atıyorum abi. Mekanikçi olarak. Koş.
Lütfen. <laughs> Evet, Berat bizi kurtarmaya geldi. Çoğu sorun çözüldü diyebiliriz. Şimdi tekrar uçmayı deneyeceğiz. Şu an burada haberleşmeyi hallediyor Halis. Gerçekten. Gerçekten muazzam bir prodüksiyon var burada. İşte yer kontrol istasyonumuz. Bugün neden bu kadar çok talihsizlik yaşadık?
Ya hiç daha önce böyle büyük çaplı bir uçuş yapmadığımız için ileride ne stok kalmış, envanter durumu ne, hiçbir şeye kontrol etmeden geldik. Kontrol etmeliydik aslında. Hangi uçağın hangi pille uçacağını bilmeliydik. Şu an öyle bir şey olmadığı için karışıklık yaşıyoruz bu durumda. Bir de bazı takımlar tam kontrollerini yapmamış. O yüzden geri kalan kontrollerini burada yapıyorlar.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Mekanik birimiyleyiz. Zor bir gün geçiriyoruz.
Abi şimdi şöyle öncelikle. Biz uçağı hazırladık geldik. G P S'i uluslararasından çaldık.
Ee, bataryamız yandı. Bataryamızı gene uluslararasından çaldık. Uçağımız ilk defa çift motorlu olduğu için gerginlik var etrafta. Ama uçacak ya, ben inanıyorum.
Hazırız.
Hazırız biz ya.
Genel gün iyi. Biz kalabalık geldik. Birçok kişi uçtu. Biz daha bekliyoruz bakalım, inşallah biz de.
Burada olduğun için pişman mısın?
Pişman değilim de mekanikçinin işi az oluyor bu işlerde. Biz genelde başta uçağı yapmakta yoğun oluyor.
Size de iş.
Onun dışında vida sıkıyoruz yani.
Şimdi D J I takımı uçuyor.
<laughs> D J I takımı.
Şimdi ilk mikrotikli uçuşumuzu yapacağız.
Acıyım,
Başarısız olma ihtimali yok zaten.
Ya öyle, işte öyle.
Düşmeyen uçak videosunu da biliyor herkes. Uçacak. Kalibrasyonu da yaptık. Şimdi uçuyoruz.
Sesi al.
Tamam, çok yaklaşmak da.
Çekiyor mu? Tamam.
Kalkış var.
At, at. Oğlum o nasıl bir
Oğlum o nasıl bir atış lan?
Oğlum ben atamıyorum diyorum ben.
Allah'tan motor güçlü.
Otoyu alıyorum. Oto. Biraz daha stick'i şey yapabilirsin. Şimdi F P V'da uçtuğumuz için limitli uçak. Normalde full stack'te takla falan atar ama biz limitledik.
Telleri görerek inmek çok zor ya. Tele falan çarparım diye çok korkuyorum şu an.
Şu an inme zaten.
Tamam.
Alçal biraz. Gazı kes bir bak, hisset sadece. Gazı full kes. Boş ver, dön.
<laughs> Yavuz hayatı sorguluyor. <laughs> Ne yapacağım ben? Ne
Gazı full kes demek sıfır mı demek?
Aynen.
Benim bin saat simülasyonum var. Kamikaze geliyor beyler, kamikaze. İyi bak geldi. Hoppala.
Güzel. Güzel gene. Gerçekten çok güzel uçtu. Hani uçak izlemek çok zevkli bir şeydi. Ama pilotlarımız da deneyimledi. Yavuz deneyimledi. Bülent Bir yerde bir kaybettim, bir gaz kesmeyi unuttun.
Bir yerde bir kaybettim ama. Evet.
Bir üç dört defa pas geçtim pistten ama olsun.
Uçağımız çok güçlü ya. İğrenç atmama rağmen.
<laughs> Direkt yere atmama rağmen.
<laughs> Uçak uçuyor. Harika bir şey. Diğerleri öyle uçamaz.
Uluslararası at bakalım yere.
Hayatta. Bayağı sağlam ya uçağımız.
Röportaj yapıyoruz.
Çok yerinde.
Şimdi bataryayı şarj ettik. Uluslararası İHA'nın tekrar uçuşu olacak. Onlarda bizim G P S'imiz var. Daha doğrusu ortak G P S kullanıyoruz. Onlarınkini biz kullanıyoruz. Onlar kullandıktan sonra tekrar biz alacağız ve uçacağız. Ne yapacaksınız?
İlk otonom uçuş kalkış. İniş var mı bilmiyorum.
Niye valla?
Bekle arm değil.
Salla.
Atıyorum.
Güzel attım.
İyi attım ha. İyi değil mi?
Uluslararası şimdi ikinci uçuşunda otonom uçuyorlar bu sefer.
Yunus havada parametre değişelim mi, oto parametresi?
Ata mı indirecek?
Deneyeceğiz. Gazı kesebilirsin ufak ufak.
Şu an gaz çok az.
Oto değil değil mi?
Yüksel biraz. Değil.
Gidelim.
Dönüşte gazı kesiyoruz değil mi?
Yok. Dönüşte değil. Gel gazı. Elevatörle destekle, elevatörle kaldır, uçağın kafasını kaldıra kaldıra gel.
Gaz veriyorum gaz.
Yok verme. Gazı kes, gazı kes. Tamam, elevatör ver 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 ver.
Aferin be.
Helal be.
Yürü oğlum.
Burada da sürü İHA'lar var. Yeterince uçak yokmuş gibi bir de at geldi. Yanında düğün var bu arada. Ve at getirdiler. Ve ilk uçuşumda uçağı düşürdüm. Parçalandı.
Yorgunuz ya. Anlatacak bir şey yok, yorgunuz.
Yeni İDA geldi. Eski İDA üyesi.